Merhabalar, ben Serkan. Bugün ilginç bir denememiz var. Şöyle bildiğiniz siboplu bir çakmağın içerisine traş köpüğü basacağım. Gaz yerine traş köpüğü kullanacağız. Bakalım sonuç nasıl olacak. Çakmağın içerisi tamamen boş. Alt taraftan şöyle traş köpüğünü bastırıyorum. Böyle içi tamamen doldu şu an. Bir miktar dışarı çıkıyor ama şöyle silelim. Sıkıntı yok. Oo. Garip bir şey oldu. Bunu aslında seyahatlerde yedek traş köpüğü olarak kullanabilirsiniz. Küçük de bir şey. Hala çıkmaya devam ediyor. <laughs> Fena olmadı değil mi? Cidden böyle kısa süreli seyahatlerde yanınıza kocaman traş köpüğünü almak istemiyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz. Yani isteyen şaka amaçlı kullanabilir. İsteyen söylediğim gibi seyahatlere çıkarken küçük bir traş köpüğü maksadıyla kullanabilir bunu. Bu arada çakmak bildiğimiz siboplu çakmak ama küçük bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Bunun için de daha önce bir su tabancası yapmıştım. O videomu izleyebilirsiniz. Şimdi burada çok videoyu uzatmak istemiyorum. Bu şekilde şöyle yaptığınız zaman da bu kadar hesaplamamıştım ama diğer videoma da göz atarsanız çakmağın yapılışı hakkında fikir edinebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.